Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, modelim ben bir miktar, yani bir model tamamladım arkadaşlar. Bunun üzerinden devam edeceğim sizlerle. Yani şöyle şu kısımda göstereceğim ve modelin yana kayılışını çapraz olarak devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz e, bakın arkadaşlar, yedi ilmek burası. Şöyle bakın, e, beraber sayalım isterseniz. Bakın iki, dört ilmek bu ajurlar için yapacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki ilmek. Yani on iki ve katlarından oluşuyor modelimiz. on iki katları on iki, on iki, on iki diye artı dört ilmek, yine şöyle model koymak istiyorsanız dört ilmek ekleyebilirsiniz. iki ilmek de kenarlar için, altı ilmek de sonradan ekleyebilirsiniz. <clears throat> Ben şimdi yapımına geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın bir, iki ilmek düz ördüm. Şöyle ipimi kendime alıyorum. bir, iki aradan geçiriyorum. bir, iki geriye alıyorum ilmeklerimi. Bakın şöyle. Şimdi burada da yine aynı bir, iki tane düzüm örüyorum. İpimi alıyorum. İlmeklerimi geriye alıyorum. İpimi aradan geçirip ilmeklerimi tekrar sağa alıyorum. Bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yani altı ilmeği düz örüyorum. Burada yedi ve sekizinci ilmeğimiz kaldı. Bu iki ilmeğimi beraber yerlerini değiştiriyorum. Beraber örüyorum. Bakın. Burada şimdi bir tane arttırma yapıyorum. Yine bir düz, iki düz. İpimi kendime alıyorum. İki ilmeğimi beraber ördüm. Geriye tekrar ipimi geçirdikten sonra geriye alıyorum. Yine buradan iki ilmeğimi aynı şekilde örüyorum. İpimi kendime aldım. İpimi aradan geçirip ilmeklerimi tekrar geriye alıyorum. Bakın şöyle. Şimdi ben bu şekilde burayı tamamladığım gibi burayı da yapıp geliyorum arkadaşlar.
Ön yüzüne geldim arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki düz. Buradan yine ipimi kendime alıyorum. İki ilmeğimi bakın örmeden aldım. Tekrar geriye alıyorum. Yine burada bir, iki tane düzümü örüyorum. Şöyle ilmeklerimi alıyorum. İpimi aradan geçiriyorum bakın. Tekrar ilmeklerimi geriye alıyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, pardon burada beş kaldı şimdi. iki ilmeğimin yine yerlerini değiştiriyorum. Bakın ikisini beraber ördüm. Bir doluyorum, bir düz. Yine burada aynı şekilde ilmeklerimi yapıyorum. Bakın arkadaşlar, modelimiz aslında e, çok açıklayıcı. Hani bakın burada yaptığım gibi tekrardan buradan e, ilmeklerim bitene kadar aynı şekilde öreceğim. bir, iki düz, ilmeklerimi şu şekilde bakın ayırıyorum. Aradan geçirip tekrar geriye alıyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Arka yüzünü örüp geleceğim. Ön yüzüne geldim arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki. İlmeğimi şöyle ipimi alıyorum. Aradan geçirip bir, iki. Yine iki ilmeğimi örüyorum. Bakın ipimi kendime aldım. Aradan geçiriyorum. İlmeklerimi tekrar geriye aldım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, pardon dört. Şimdi burada dört tane düzümüz kaldı. İki düzümün yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir tane arttırma yapıyorum. bir, iki, bakın burada üç tane oldu. Bununla bir, birlikte üç olacak. Yine bir düz, iki düzümü örüyorum. İpimi kendime aldım bakın. Şöyle ilmeklerimi geriye alıyorum. Aradan geçirip tekrar geri alıyorum. Yine buradaki ilmeklerimi de aynı şekilde bakın Bakın arkadaşlar. Şimdi arka yüzünü örüp geleceğim. Sadece ben burayı yapıyorum arkadaşlar. Biraz bugün işim e, acil olduğu için modelde çıkaramadım. Kusura bakmayın. Bakın sadece bu kısmı, yani bu modeli çıkaracağım. Ön yüzüne geldim arkadaşlar. Yine devam ediyorum. İki tane düz doladım. Aradan geçiriyorum. Tekrar iki düzümü örüyorum. Bakın. Buradan bir, iki, üç düzümü ördüm. Kalan iki ilmeğimi de yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber örüyorum. Bir tane arttırma yaptım. Bakın arkadaşlar, bir doladım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Şöyle. İki tane düz ilmeğimi yine aynı şekilde ajurlarımı bu şekilde yapıyorum. Bakın. Ee, bu tarafa gitmiyorum arkadaşlar. Sadece iki model üzerinde çalışıyorum. Onu da söyleyeyim yani. Şu, şimdi arka yüzünde örelim. Çünkü e, başa kadar gidip gelsem çok zaman alacak. Gerçekten zamanım yok. Hastaneye gitmem gerekli. Acil durum olmazsa böyle bir şey yapmam zaten. Arka yüzünde bakın tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum zaten. Arkası bu şekilde. Hani arka yüzünde göstermek istedim. Bakın arkadaşlar. Şimdi e, ön, ön yüzüne geldik. Devam edelim. Bir düz, iki düz, üç düz. Pardon, iki düz. Şöyle ilmeklerimi e, ayırıyorum. Bakın üzerinden geçiriyorum ipimi. Yine iki tane düzümü örüyorum ve ipimi ilmeklerimin arasından geçirip tekrar geriye alıyorum. Bir düz, iki düzümü ördüm. Kalan iki düzümle yerlerini değiştirip ikisini beraber örüyorum. Bakın. Bir doladım. Bir, iki, üç, dört düz ördüm. İki tane ajurumuzu yapıyoruz.
Şöyle doluyorum. Bakın tekrar geriye aldım ilmeklerimi. Yine burada da aynı işlemi yapıyoruz. iki. Buradaki ilmeğimi de örüyorum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Burada iki ilmeğimiz kaldı. O ilmeklerimizi de tamamlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine tüm ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Bakın ön yüzüne geldim. Devam ediyorum. bir, iki tane düz ilmeğimi aradan geçiriyorum ipimi ve geriye alıyorum. Burası zaten kolay anlaşılmıştır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Bakın bir tane düzümü örüyorum. Kalan iki düzümü yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bir tane doladım. bir, iki, üç, dört, beş tane düzüm oldu bakın burada. Şöyle. Yine burada aynı işlemi yapıyoruz. Tekrar geriye alıyorum ve kenardaki ilmeğimi de örüyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir model gerçekten. Şimdi arka yüzündeyim. Arka yüzünde sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Tüm ilmeklerim ters arkadaşlar arka yüzünde. Şimdi ön yüzüne geldik. Ön yüzünde ve son sıramız. Aynı şekilde ajurlarımı yapıyorum. Ara modellerimi.
Bakın. Burada şimdi kalan iki düzümü yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düzüm var ve iki tane ara ilmeğim. Yine iki tane ara ilmeğim. Aradan geçiriyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın arkadaşlar, bu şekilde modelimizi şöyle tamamlamış olduk. Bakın iki model. Yani ben farklı bir çalışmada yap-, yapabilirdim arkadaşlar ama iki model e, nasıl durduğunu görmeniz açısından bu şekilde tamamladım. Çünkü iki model yapmaya vaktim yok gerçekten. O yüzden bu şekilde yaptım. Bugünlük kusuruma bakmayın. Bakın çok hoş ve çok güzel bir model oldu. Bakın buranın da yine devamını yapsaydık bu şekilde çok güzel, muhteşem bir model olacaktı. Ben daha sonra bu modeli tamamlayacağım. Sizlerle paylaşacağım. Bakın ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.